Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten güzel görüntüler sunacağım. İki başarılı isim Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaştı. Şimdi de yeni dizileriyle sosyal medya gündem olan çiftleri kanalımda sizlere sunuyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.